Ey benim aziz milletimin köy kahvesinde oturan evladı, bak sana sesleniyorum. Sen nasıl olur da bu milletin yok olmasına gider oyunla yardımcı olursun ya? Nasıl olur da bu soyguna ortak olursun? Sen bu vatanın evladı değil misin? Bu tarihin evladı değil misin? Asırlar boyu yeryüzünde adil düzeni kuran milletin çocuğu değil misin? Niçin bu işbirlikçi rantiyelerin peşine düşmüşsün? Niye bu horoz dövüşüne aldanıyorsun? Niçin harakiri yapıyorsun? Hala gelmiş işçiden, köylüden oy istiyor. Ne için ya? Götürüp rantiye vermek için mi? Ne yüzle geliyorsun arkadaş? 5 senedir ne yaptın? Sen şu siciline bak ya. Şu aynadaki görüntüne bak. Hadi oradan, hadi, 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 hadi. Bizim metodumuz iddia değildir. Şöyle şöyle mazotu 1 lira indireceğim, şu kadar puan indireceğim, bilmem ne yapacağım. Neyle yapacaksın bunları? IMF abin sana müsaade eder mi? Sen IMF'ci değil misin? Sen ortak pazarcı değil misin? Sen Avrupa Birliği'nin, sen Amerikancı değil misin? Bunlar hiçbirini yaptırmazlar ki sana. Sen iddiacısın, iddia. Sadece atıyorsun. Hiçbirini yaptırmazlar. Hadi oradan. Hadi, hadi, hadi. Sen AKP'ye oy verip harakiri yapma. Kendine oy ver, kendine. Ey köy kahvesinde oturan insan. Aklını başına al. Bana bak ırkçı. Bunların ikisi de senin partilerin ya. Bunlar arasında bir fark yok ki. Hangisine versen sana vermiş olursun. Ben illa senin çizdiğin çizgide yürümeye mecbur muyum ya? Ben hangi tarihin evladıyım? Hangi inancın evladıyım? Ben maneviyat boyutuna gideceğim. Yukarıya çıkacağım, Saadet Partisi'ne gideceğim. Senin oyuna gelmeyeceğim. Yahu ey millet, bu ırkçı emperyalizmin şu horoz dövüşçülerine bakma sen ya. Bunlar fasafiso. Senin arkada tarihin var, inancın var, kimliğin var, senin Saadet Partin var. Bütün bunlar varken sen bunlara oy vermeye mecbur musun ya? İlle ölümlerden ölüm vermeye mecbur musun? Kim bunlar ya? Kim bunlar? İki tane işbirlikçi, ırkçının piyonları.
Deli misin sen yahu? Sen hangi tarihin evladısın? Hangi inancın çocuğusun? Hangi milletin çocuğusun? Hangi kimliğe sahipsin? Uyan, uyan, uyan bu narkozdan, uyan! Sen ırkçıya köle olacak millet değilsin. Efendim, KDV %3'ü indireceğim, %5'e indireceğim diyenlere aldanmayın dedim. Neden? Çünkü bunların kaynakları yok. Niye? Çünkü IMF'ci, işbirlikçi, Avrupa Birlikçi, Amerikancı. Sen gitmişsin, seni yok etmek isteyenle işbirliği yapmışsın. O seni soyuyor. Böylece senin saadet görmen mümkün değil. IMF abin sana müsaade etmez. Sen KDV'yi MDV'yi değiştiremezsin. IMF'ye kafa tutmak iman ister. İman, iman, iman. Bana bak, harakiri yapma, harakiri yapma. Kendi kendini bıçaklama. Aklını başına al. AKP vazifesini %100 yapmıştır. Kime karşı? Irkçı emperyalizme karşı. Kendisi iş başına getirenlere karşı. Bana bak ey kafası tas Sana sesleniyorum. Bunun asıl mesulü sensin. Sen oy verdin bunlara. 50 senedir bu oyunu oynamaya çalışıyorsunuz. Biz milli görüş olarak kaç kere oyunuzu bozduk. Gene bozacağız Allah. Bir de kardeşim bana bak. Bu televizyonların bu palavralarına aldanma. Bunlar seni yok etmek istiyorlar. Uyuma ya uyuma. Bana bak, dişi çıkmamış çocuk. Bu ağacın kökü çürük, kökü, kökü, kökü. Biz Sultan Fatih'in torunuyuz. Irkçı emperyalizmin değil. Hala akıllanmadınız. Bunlar arasında ne fark var ya? Sana ne? Bunlar IMF yapıyor. Sen yapmıyorsun ki. Sen sadece at yarışı spikerisin. Sen IMF'nin neyin için yaptığından haberin bile yok. LYKB'nin yöneticileri, dünkü talebelerimiz, yeni derse kulak verin. Haberiniz yok. Eski dersi anlamadınız. Bari yeni dersten faydalanmaya çalışın. Biz Sultan Fatih'in torunuyuz. Irkçı emperyalizmin değil. Sultan Fatih'in torunuyuz. Irkçı emperyalizmin değil. Fatih'in torunuyuz. Irkçı emperyalizmin değil. Sen illa harakiri mi yapmak istiyorsun? Deli misin? İsrail'e vilayet olmak mı istiyorsun? Anlatabiliyor muyum?